Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. iki üç gündür ben biraz mola verdim. Video çekmeye ara verdim. Evimi birazcık düzene sokabilmek için. Çok şükür çoğu şey düzene girdi ama hala e, birkaç bir şey var düzene girmesi gereken. Şimdi Aras'cığımla annem salonda oynuyorlarken hazır. Ben de dedim ki hemen size bir video çekeyim. E, şöyle hızlıca bir e, giriş kısmını çekeceğim temel, temelli ve artık e, tuvalet ve banyonun dekorasyonunu ve düzenini artık tamamen oturtturacağız bugün. E, onları çekeceğim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olur. Yani bu video e, buradaki dolabımı, işte vestiyerimi, ayakkabılığımı ve banyolarımı gösterdiğim bir video olacak. Yatak odasını çok sonra çekeceğim çünkü henüz daha oraları düzene sokamadım. Banyosu bir tık düzene girdi, gardıroplar yerleşti ama camı silinmedi, perdesi asılmadı. Sadece karartma perdeyle duruyor öylece. Oraları daha sonra çekeriz. Hadi bakalım şimdi vakit kaybetmeden hızlıca sizin için burayı çekeyim. Gerçekten çok düzenli ve çok hoşuma giden bir e, görüntü oldu. Hemen size de göstereyim. Sonra tuvaletleri beraber düzenleyelim. Evet, burada böyle bir giriş kapısı var. Giriş kapısından hemen sol tarafa geçtiğimizde bizi böyle bir şey karşılıyor, görüntü karşılıyor. Şimdi normalde Aras'ın arabasını koyacak bir yer olsaydı koyacaktım ama maalesef Aras'ın arabasına yer yok bu evde. Bu yüzden de bunu ortada bırakmak durumunda kaldım. Şöyle de koy- koyulabilir ama yani şu an engel değil bir dolabın açılmasına. Bu yüzden böyle koydum. Şarja takıp en azından buradan çok batmadan buraları silip kurtulabiliriz. Hala daha tam anlamıyla böyle tozdan kirden arınmış değil ev ama olsun. Şimdi bu kısımdan gelelim. Buradan bir selam vereyim size. E, aynaları falan annem hepsini sildi sağ olsun. Ben dolap içlerini yerleştirdim. Buranın iç kısmına şu şekilde bir e, şey var. Bölüm var. İkiye ayrılmış. Burası e, şeylerin olduğu, yani doğalgazla alakalı merkezi sistem olduğu için öyle kutuların bulunduğu yer. Burada ayakkabıyla alakalı her şey bulunuyor. Spreyler, kokular, yok işte e, temizleyiciler falan filan gibi. Bunları buraya yerleştirdim. Bu kısma da çantalarımızı ve anahtarlarımızı asıyoruz. Bu şekilde değerlendirdim. Üstteki bu tamamen artık kitaplık düzeni oluştu. Arka tarafa çok okuyacağımı düşünmediğim şeyleri, ön tarafa da okumayı planladığım şeyleri koydum. E, şu an için pek vakit bulabileceğimi sanmıyorum ama yine de burada dursunlar. Bu dolabın düzeni bu şekilde oldu. E, aynalı olması birazcık tabii ki zor kullanım açısından ama yapacak bir şey yok. Bu kısmı daha önce göstermiştim ama tekrar göstereyim. Böyle terliklerimizin bulunduğu bir kısım oldu. Ev terliklerinin. Buradaki dolapta alt kısımda çok ıvır zıvır eşyalar var. Onları hiç açmadım bile. Öylece duruyorlar. Daha oralara vakit bulamadım maalesef. Aras'ın etkinlikle alakalı işte böyle dergileri falan var. Burada bilgisayarımız vardı ama bilgisayarı şu an maalesef e, burada değil, arka tarafa götürdük. Çünkü televizyonumuz henüz daha antenini yapamadık. O yüzden e, bilgisayardan film falan izliyoruz. Buraları bu şekilde düzenledim.
Yani çok düzenli olduğunu söyleyemem. Burada atık pil kutusu yaptık kendimize. Burada botlar var. Daha önce göstermiştim. Ses için kusura bakmayın. Aras'cığım anneannesiyle oyun oynuyor. Ayakkabı bölümü de bu şekilde oldu. Çok düzenli ve görsel olarak da hoşuma giden bir görüntü. Burası da böyle. Bir de burada böyle bir aynamız var. Onun dışında giriş kısmı bu kadar. Şimdi şurada avizem var. Bu avizeyi taktırdım eşime. Yani evdeki bütün avizeleri taktı eşim sağ olsun. Doğalgazla alakalı şuraları silecektik ama onları silmek istemedik. Çünkü henüz daha doğalgazımız yeni açıldığı için yani çok da böyle şey yapmak istemedik. Birazcık vakit geçsin, onları güzelce ben sürter temizlerim sonra. Şimdi hemen tuvaletin düzenlemesini yapacağız sizinle beraber. Gerçekten çok güzel bir tuvalet olacak. Buradaki tuvaletimiz bu şekilde küçük bir tuvalet. Böyle küçük bir dolabımız var. Bunu da yerleştireceğiz. Buraya askılarımı astım. E, yapışkanlarını yapıştırdım. Güzelce bir havlu pan asacağız. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Evet, buradaki dolaba şöyle havlu, peçete ve tuvalet kağıdı koyuyorum. Küçük bir dolabı var. Burası için bir tane de böyle bir sepet hazırladım. Sepette şöyle bir Sleepy'nin mendili, bir tane tuvalet fırçası, yani temizlik açısından. Bir tane şöyle bir e, kireç çözücü, bir tane sünger. İhtiyaç olursa diye şöyle diş fırçası ve diş macunu da koydum. Bunu da yine bu dolabın altına koyacağım. Normalde bunun çubuğu da vardı ama çubuğunu bulamadım. Şimdilik böyle koyacağım. Çubuğunu bulur bulmaz da hemen yerleştireceğim.
Evet, çok şükür tuvalette bitti. Buraya normalde bir paspas alayım küçük diyordum ama terlik giy çıkar, arkasından buradaki paspasta dur falan saçma olacak biraz. Sadece terliği bulamadım henüz. Terliği de alınca çözülecek. Buradaki dolap bu şekilde oldu. Bu kısımda bu şekilde. Bence gayet sade ve güzel bir tuvalet oldu diye düşünüyorum. Buradaki tek eksiğimiz şuradaki fırça, yani sapı ve bir de terlik. O da hallolunca inşallah burası çok güzel olacak. Evet, şimdi geçelim diğer banyomuza. Bu banyoda şu şekilde e, dolaplar var. Aynı şekilde üst tarafta da dolaplar var. Ve burada da dolaplar var. Gerçekten çok kullanışlı güzel bir ev. Şimdi ben hızlıca şöyle bir göstereceğim. Bu kısımları doldurdum ama henüz daha gösteremiyorum. Çünkü e, baya baya dağınıklar. Buraları toparlayınca en son gösteririm başka bir videoda. Buraların böyle güzelce buralarını temizledik. Buralarını temizledik. Ben dolaplara neler koydum? Alt dolaplar düzen olarak bitti. O yüzden gösterebilirim. Şöyle lavabonun altındaki dolaba, sol kısımdaki bunlara e, tamamen temizlikle alakalı bezdir, kurulama bezidir, süngerdir. Bunları koydum. Sağ taraftaki bu iki sepete de aslında bu sepetin bir tanesini boşaltacağım. Yani şu sepet boş olacak. Havluları direkt olarak koymaya karar verdim. Bunda misafir için olan iki tane havlu, bir tane de baş havlusu koydum. Burada da misafirimiz geldiğinde ihtiyacının olabileceği işte şampuandan, işte aseton, işte diş fırçası, diş macunu, tarak hepsi var. Buraya da bunları koydum. Arka kısımda da şu şekilde havlu peçeteler ve tuvalet kağıtları. Bu kısımda da ütüm var. Onun dışında başka bir şey koymadım. Gayet güzel düzenli bir dolap oldu. Bence yeterli. Bu şekilde daha fazla da e, böyle kalabalıklaştırmaya gerek yok. Maalesef şuralarda yamukluklar var. Bizden kaynaklı değil ama e, sıkıntı yok. Kendi evim değil sonuçta, takılmam böyle şeylere ben. Yani kendi evimde olsa çok takılmam. Bu kısımda bir ayrı bir dolap var. Normalde eskiden buraya işte havluları falan koymuştum. El havlularını falan ama burası sanki böyle daha iyi oldu. Böyle çamaşır sepetini koydum. Böyle çekiyorsunuz, çamaşırları yıkayıp geri koyuyorsunuz. Çamaşır sepeti yaptım bu yeşili. Çünkü çok rahat ve büyük. Bu dolapta annemin şu anda eşyaları var. Ama burada beş tane ayrı raf var. E, eşyalarımızı koyabilmemiz için. E, şu an için ben misafir için e, orayı raf yaptım. Yani misafirim geldiği zaman kıyafetlerini, eşyalarını rahatlıkla oraya koyabilsin diye. Bu kısma bütün temizlikle alakalı olan şeyleri koydum. Bu şekilde bütün düzenimi oturttum artık. Alt kısımda zaten çamaşır makinem var. Üst kısmında da şu şekilde yedek olan tuvalet kağıdı, havlu peçete, normal günlük peçeteler falan filan. Bunları koydum. Bu şekilde buranın düzeni de hazır. Buraların açılışı çok güzel. Bir tanesi normal kapanıyor. Bir tanesi de şöyle Çıt çıt. Bu kadar. E, banyodaki durum şu şekilde. Burada kendinden böyle bir şeysi var buranın. E, su sistemi var. Burada da bir raf aldım. İki tane aldım bu raftan. Bir tanesi şu an kendi banyomuzda. Oraya dediğim gibi yatak odasını gösterirken hepsini tam anlamıyla göstermek istiyorum. O yüzden göstermeyeceğim bugün. Buralarda böyle askıları var. İki tane. Bir tanesini buraya, bir tanesini kendi banyomuza koyduk. Burası da bu şekilde. Yere böyle bir kaydırmaz aldım. Çünkü Aras burada yıkanıyor. Taburesini de buraya koydum. Güzelce şimdi buraları da düzenleyeceğiz. Şöyle bir kapısı var. Gayet güzel ve kullanışlı gerçekten. Burada yine bir kapağımız eksik. Şöyle bir kapak olması lazım. Yani aynı buradaki gibi iki kapak olması lazım ama bir tanesi yok. O yüzden de burası şimdilik böyle. Burada ledler var. Buraya da yine havlu pan asabilmek için o siyah havlu panın aynısından asacağız. Hemen hızlıca yapacağız bu işleri de. Burada da yine üç tane raf var. Her yer raf, her yer düzenleme alanı ama çok fazla gerek var mı derseniz ben çok kullanacağımı düşünmüyorum. Bu kısımda da e, bir tane şey aldık, paspas aldık. Banyodan çıkınca ayaklar ıslak oluyor çünkü. Şimdi hızlıca bu banyomuzu da bir yerleştirelim. Şu kokuyu annem aldı, Karaca'dan aldı. Portakal çiçeği diye. İnanılmaz güzel kokuyor. Aslında kendine almıştı ama ben de çok beğendim. Şimdi bizim evde kullanıyoruz. Ben de Karaca'ya gittikçe artık bundan stok yapacağım. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Burayı da yine aynı şekilde dekore ediyorum. Görsel olarak çok fazla böyle abartı süs falan kullanmak istemedim ama böyle de bu şekilde de gerçekten hoş bir görüntü oldu. O yüzden bu şekilde dekorasyon yapmak istedim. Umarım size de fikir olmuştur.
Gayet sade, güzel bir banyo oldu. Bunu bu arada şuraya getirdiğimde kapı açılmıyor. Bu yüzden böyle yapmak durumundayım. Bu kısım da böyle oldu. Evet. Bu da benim güzel banyomdu. Gerçekten çok içime sindi. Dolapların işlerini daha sonra halledeceğiz. Ama şu an için değil. Size şimdi daha farklı bir şey göstereceğim. Ve sonra da bu videoyu sonlandıracağım. Burada benim e, aslında görsel olarak sanki duvarmış gibi görünen ama içinde dağları taşıyan bir dolabım var. Hızlıca bunun içinde göstereyim. Şimdi bu koridordan bu şekilde geldiğimizde burada iki tane büyük dolabım var. Yine aynı şekilde açılıyor. Ve benim bütün yükümü topladı burası. Böyle yaptım. Çok çok iyi oldu. Bütün her şey burada şu anda. Yani bodruma indirmemi gerektiren hiçbir durum kalmadı. Bodrumum olmasa da bu dolap gayet yeterli benim için. Burada da böyle diğer dolabım var. Bu dolabın içinde de şöyle Vileda sopalarını, işte burada e, buhar makinemi, merdivenim ve ütü masam uzun oldukları için buraya tam sığdılar. Burada da şöyle internetimiz var. Böyle bir görüntü oldu. Bütün yani şeyimi, dağınıklığımı toparladı bu dolaplar. O yüzden çok çok sevdim. Anlayacağınız benim e, koridorum, banyolarım, tuvaletlerim bu şekildeydi. Şöyle bir markete gidip geldim. BİM'den aldıklarım. Şöyle hemen şimdi hepsini indireceğim, bir göstereceğim. Bunlar A yüz bir'den aldıklarım. Hepsi zaten yan yana bu gittiğim marketlerin. Bunu da şoktan aldıklarım. Bir de fırına uğradım. Fırında hemen onların yanında. Aldıklarımı hızlıca hemen bir dizeyim. Ondan sonra ne kadar tuttu bir söyleyeyim. Hızlıca yerleştireceğim. Evet, bunlar BİM'den aldıklarım. Şöyle çok fazla içecek tüketiliyor. O yüzden limonata, iced tea ve meyveli içecek aldım. Bunlar e, gazlı olmadığı için daha hızlı tüketiliyor. Normal mesela işte koladır, fantadır öyle şeyler çok içilmiyor. Yani sevmiyoruz biz. Bir de soğuk kahve olmazsa olmaz. Şöyle zeytinimiz bitmişti yeşil. Bundan aldım. Şöyle yumurta. Burada tavuğum var. Bugün akşam için aldım. Yanında da mücver olacak. Burada çubuk kraker çok güzel. Ben peynirli çubuk kraker çok seviyorum. Bir de kendi banyomuzda böyle bir şeyimiz yoktu, kaydırmazımız. Bilmiyorum artık kendi banyomuza ya da diğer banyo, ikisinden birine bunu koyacağım. Altı bu şekilde vakumlu. Güzel bir Banyo matı. Bu da yüz liraydı. Toplam alışverişim dört yüz elli üç lira tuttu. Şimdi bunları hemen bir kaldırayım. A yüz birden neler aldım onları göstereyim. Evet, yüz birden aldıklarım toplam üç yüz yirmi sekiz lira tuttu. Şöyle bambu oda kokularından aldım. Ee, bir tane şeyde var ama diğer banyolarda yok. O yüzden şöyle. Bir tanesi böyle Japanese Lime diye bir koku. Çok güzel bir koku. Çubukları ben üç tane koyuyorum genelde. Bir tanesi de Ozonic Aqua diye bir koku. Bu da çok güzel kokuyordu gerçekten. İki tane farklı olsun diye bunları aldım. Bir tane şöyle Nihale aldım. Ee, havlu panım vardı aslında ama şeye koydum onu. Tuvalete koydum, yani banyoya koydum. O yüzden mutfak içine bunu aldım. Aras'cığım kavun çok seviyor diye kavun aldım. Bir de şöyle bir çiçek aldım. Bu çiçeği eski videolarımı izleyenler bilir. Aras'la bir markete gitmiştik. Annemlerin orada mıydı? Neredeydi bilmiyorum ama şeydeydi. Kütahya'da gittik yani. Ben de alayım demiştim. Aras demişti anne alma falan demişti. Sanırım kayınvalidemlerdeyken işte bir A yüz bire girmiştim o zaman. Böyle güzel bir çiçek. Biraz böyle hafif yaydıracağız. Bunu da e, iki tuvalet ya da banyoya koyacağım. İkisinden birine. Oradaki diğer siyahı alıp başka yere koyacağım. Bu şekilde oldu. Çok güzel, bu da çok hoşuma gitti yine. Biraz dökülüyor ama en son toparlarız. Burayı bugün beraber yerleştirmiştik ama sanırım bu görüntüdense bu görüntü daha güzel olacak. Sanırım daha güzel durdu. Bilmiyorum, benim daha hoşuma gitti bu şekilde. Bu burada kalsın. Bunlar da şoktan aldıklarım. Şu şekilde süt aldım. Burada bol bol buzlu kahve içiyoruz. O yüzden süt gerekli. Şöyle küçüklerinden de yine aldım. Kilitli poşet aldım. Bunlar şey için lazım. Aras'ın bazı etkinlikleri var. İşte böyle ıvır zıvır oyuncakları var. Onları koymak için aldım. Bir de tuvalet için terlik aldım. Hemen beraber bir yerleştirelim. Bunların hepsi de toplam iki yüz kırk bir lira tuttu. Hızlıca bunları bir yerlerine götürelim. Şöyle koyalım. Ya da şöyle mi koysak? Yok ya, şöyle daha iyi almak açısından. Evet. Tuvaletimiz hazır. Evet. Evimize bir hediye geldi. Zeytin ağacı. Çok güzel. Bakar mısınız? Ablamlar sağ olsunlar. Böyle bir hediye gönderdiler. Şimdi bunu güzel bir köşeye koyacağım bakalım. Bugün menümüzde mücver var. Geçen hafta kabak almıştık. Bayağı bir çok kaldı. Öyle olunca annem şöyle mücver yaptı. Ben kızarttım sadece. Yanında da böyle tavuk ve patatesimiz var. Oh mis, daha ne olsun. Şimdi artık bize afiyet olsun.
Yemeğimizi yedik, sofrayı topladık. Şimdi Aras'cığımla bir parka çıkacağız. Ondan sonra da Aras'ın uyku saati geliyor zaten.
Evi oluşu anne.
Hı.
Anne evi oluşu.
Evet anneciğim, orası. Evet, artık uyku vakti geldi. Yorucu bir gündü benim için. Hem Aras'ta çok güzel aktiviteler, etkinlikler yaptık. Hem de tuvaleti, banyoyu güzelce yerleştirdim. İnşallah yarın daha güzel bir gün olur. Yine artık bundan sonra günlük vloglarımıza devam edeceğiz. Ev yerleştirme kısmını geçtik çünkü artık. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.